Yumurtamızı alıyoruz.
Kırdık. İçine 10 mililitre Pınar krema sıkıyoruz. Şimdi bir çatala ihtiyacımız var. Çok az yapıyoruz. Şunu açtık mı? Açalım. Laktozsuz sütü görelim. Çok önemli. Laktozlu olursa kirpiyi öldürürsünüz. Ondan sonra çok çok az koydum. Tamam. Çok çırpmama, köpürtmeme gerek yok. Şimdi bunu süzerek kaba koyacağım. Bir tane 125 mililitrelik kavanoz alıyorum. Ondan sonra bunu en sağlıklı aslında şeyde yapılır. Tabii muslukta yapılır da. Biraz havaya alacağız galiba onu. Çok azıcık daha süt koyayım. Daha rahat gitsin. Efektlerimiz var arkada. Evet, bu biraz işimizi yavaşlatan bir şey tabii. Aslında büyük kaptan büyük kaba yapıp aktarmak da mantıklı olabilir de. Şu saniyedeki mantıksızlığım diyelim. Evet. Ben evde hesap yaptım. Genelde şu karışım, yani krema artı yumurta 65 mililitreye tekabül ediyor. 65 mililitre de süt eklerseniz yine o şekilde de olabiliyor. Tabii her yumurtanın hacmi farklı. Hı? Evet, son.
Tamamdır. Şuradaki bulamacı yok sayıyoruz. Çünkü bunlar zaten pıhtı. Tamamdır. Şimdi sütümüzü ekliyoruz. Evet. Tam çizgiyi bulduk. Güzel salladık. Kirpileri 3 saatte bir besleyeceğiz. Yani 2,5-3 saatte bir. Şu kadarını koydum. Isıtıyorum. Isıtma her zaman benmari usulü olacak. Çünkü içindeki proteinleri kaybetmek gibi bir şansımız yok. Şimdi
Kefir koymadık.
kefir burada.
Hı, onu ona karıştır.
Ayrı ayrı. Şimdi bakıyorum. Zaten su çok sıcak olduğu için hemen ısındı. Tamam. Vatandaşı alıyoruz. Vatandaşımız mama yerken genelde etrafına bulaştırıyor. O yüzden şöyle minik bir kundak yapıyoruz. Ondan sonra evet, döke saça, her bebek nasıl yiyorsa. Ben bebekleri 4 günlük teslim aldığımda günde 0,5, yani her öğünde 0,5-1 mililitre arası tükettiler. Şimdi artık 5 mililitre, 6-7 mililitre kadar tüketiyorlar. Tabii toplamda. Şimdi bu mamanın ardından bir de kefir içireceğim ona. Kefirde ola ki mamanın içinde laktoz varsa, kefirde laktoz sindiren bakteriler olduğu için onları sindirmiş oluyoruz. Çünkü laktoz kirpiler için öldürücü. Tekrar ediyorum, lütfen inek sütü direkt olarak vermeyin.
5-5 veriyorsun.
O önemli değil, aldığı kadar.
Aldığı kadar.
Aldığı kadar. Ne kadar alıyorsa.
Göz kararı un koyar gibi.
İşte bu kadar.